Gelinle damadın doğum haritalarını getirin.
Ne dediniz peder?
Dedim ki bana çocukla kızın doğum haritalarını getirin.
Anne, şuna bak.
Evet Peder Bey. Dhruv'un doğum haritası bende var. Ama gelinin doğum haritasını gelirken anne ve babası getirecek. Siz bunu alın.
Beklemenize gerek yok. Geldiler bile.
Aa, siz nereden çıktınız böyle?
Onlar bir yerden çıkmadı anne. Onları ben getirdim. Dışarıda Thapki'yi bekliyordum.
Evet, iki doğum haritası da elinizde. Şimdi düğün için güzel bir tarih belirleyelim mi peder?
Tabii. Buyurun Bayan Vasundara. İstediğiniz gibi bir tarih mevcut. Dolunayın göründüğü bir sonraki gün uygun bir tarih. Kesinleştirebiliriz.
Vay canına. Önümüzdeki dolunay değil mi? Beyefendi, uygun mudur?
Aa, hanımefendi biraz erken değil mi? Düğün için bir sürü hazırlık yapmamız gerek. Nasıl yetiştireceğiz?
Beyefendi, sizin sadece kızınıza veda etmeye hazırlanmanız gerekiyor. Diğer evlilik törenleri ve düğün burada bizim evimizde olacak. Sizin o konuda endişelenmenize hiç gerek yok. Evet, anlaştık mı? Aha, o zaman önümüzdeki dolunay günü Thapki ile Dhruv'un düğünü var.
Bay Sharma, ne diyorsunuz siz? Aha, o kadar zor bir şey değil. Evet, bütün evrak hazır. O adama imzayı attırın yeter.
Bu Bay Dhruv'un babası.
Daha sonra konuşuruz.
Beyefendi, iyi günler.
Evet.
Ben, evet doğru, ben Krishna Kat.
İyi günler Bay Krishna mı?
Bu da Thapki'nin annesi.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler amca. Ben alayım.
Dur Thapki. Kızım, artık düğün tarihiniz belli oldu. Tek başına olmaz. Ayaklarına beraber dokunun. Ve sen de onlara eş olarak dua et. Dhruv, gel oğlum. Babanın duasını al gel. Hadi.
Hep mutlu olun.
Amca, teyze, gelin lütfen.
Elimi zorla çocuğun başına koydun. Ama diğer törenlerinde parmağımı bile tutmaya kalkma sakın.
Thapki bana biraz söz etmişti. Duruv'un babasıyla arası pek iyi değilmiş.
Punam, her ailede benzer olaylar var. Her ailede bir takım sorunlar olur. Sen sabırlı ol. Her şey yoluna girecek. Thapki'yi gelin olarak evlerine bir alsınlar, o zaman göreceksin. Duruv'la babasının arasındaki sıkıntılar bir anda çözülecektir.
Efendim, sizinle önemli bir şey konuşmak istiyordum.
Abi yenge, siz burada ne fısıldıyorsunuz? Sen benimle gel. Sana gelinlik modellerini göstereceğim. Bu arada abi, umarım Thapki'yi yanımda götürmemin senin için bir sakıncası yoktur. Hı? <laughs>
Ben de son çıkan modelleri görmek istiyorum.
Gel yenge. Bak birkaç tanesini ayırdım. Hangisini beğenirsen bize söylemen yeterli.
Kiran, ben aslında Thapki ile önemli bir şey konuşmak istiyordum. Tabii işle ilgili bir şey.
Abi gelinliği seçmek senin işlerinden daha önemli. O yüzden lütfen. Abi sabırlı olsana biraz.
Evet, evet Dhruv. Bu aralar aklın hiç başında değil. Gözün Thapki'den başka bir şey görmüyor, değil mi?
Kiran kızım, Thapki'nin bir yere gittiği yok canım. Ona modelleri sonra da gösterirsin. Önce ofis işlerini halletsinler. Sen benim yanıma gel.
Demek doğru söylüyorlarmış. Yengem daha eve gelin gelmedi ama herkes onun tarafında. Peki peki. Üzgünüm hanımefendi. Lütfen kalkın ve abimle gidin. Hadi hadi hadi.
Hey,
Dikkatli olsana abi.